Biraz da problemlere bakalım. Tartma problemleri. Öncelikle size problem çözerken her zaman söylediğim gibi problemi anlamak önemli. Hangi işlemi yapacağımıza karar vermek ikinci sırada e, önemli. Sonra bir de problemde bu verilen istenen. Sürekli söylediğim şey. Bize bilgi olarak ne veriliyor? Bizden ne isteniyor? Sonra işlem sırasına göre problemi çözeceğiz. Birinci soru, bu kolay bir soru. Öncelikle bir kolay bir sorudan başlamak istedim. Yusuf'un elinde iki yüz seksen iki gram peyniri vardır. Yusuf peynirin yüz altmış gramını yerse ne kadar peyniri kalır? Yusuf'un elinde iki yüz seksen iki gram peynir var ve yüz altmış gramını yerse azalır mı artar mı diye düşüneceksiniz. Ve daha sonra e, kararımız ne olacak? Tabii ki azalır. Yerse azalacak peynir. O zaman azalıyorsa çıkarma işlemi yapacağız. Bunu özellikle problem çözümünde zorluk yaşayanlar için bir kez daha anlatmak istedim. iki yüz seksen ikiden hem çekerek hem yazmak çok zor oluyor bu arada. yüz altmışı çıkartıyoruz. ikiden sıfır çıktı iki, sekizden altı çıktı iki, ikiden bir çıktı bir. yüz yirmi iki ne ama? Gram mı kilogram mı? Hemen problemimize dönüp bakıyoruz. Gram. İsterse kısaltılmış olarak da yazabiliriz. Tek G harfiyle de. Şurada yine biraz daha konu olarak daha farklı sorular var. Bir paket şeker yetmiş beş gramdır. Bir kolide on iki paket şeker olduğuna göre on koli şeker kaç kilogramdır?